Hani şu taşlıkların orada.
Suyun altına doğru net bir şekilde bakarak başlıyoruz arkadaşlar. Hemen ön kısmımızda teknemizin yanına doğru baktığınızda suyun altında batık limanımızın kolonilerini net bir şekilde gözlemleme şansına sahip olabiliyorsunuz. Ve dikkatli bir şekilde baktığınız zaman set halinde bir liman halinde bu halini almıştır ve kolonileme şeklinde devam etmektedir. Yer yer ara ara set set kesilerek ön kısımda limanımızın kolonilerinde devam ettiğini fark edeceksiniz. Batık limanımızın adı Dolcista limanıdır arkadaşlar ve yer yer yukarıdan aşağı ve hatta aşağıdan yukarıya doğru inen merdiven parçacıkları da gözlemleyeceksiniz. Kentimizin adı da Dolcista Liman Kenti olarak bilinmektedir. Bölgenin oluşumundan sizlere bahsetmem gerekirse on iki ve on dört şiddetinde iki büyük deprem sonucunda anakaradan ayrışarak son halini aldığını bilmekteyiz. Hangi anakara diye merak edenleriniz varsa hemen sol tarafımıza doğru baktığınızda öğleden sonraki durağımız olan Simena Kaleköy'ü görüyorsunuz. Simena Kaleköy'den on iki ve on dört şiddetindeki bu iki büyük deprem sonucunda anakaradan ayrışarak son halini aldığını bilmekteyiz. Dikkatli bir şekilde baktığınız zaman liman hala alt kısmımızda devam etmekte ve ön kısma doğru da aynı şekilde kolonileri devam etmektedir. Bölgemizde on iki ve on dört şiddetindeki bu iki büyük doğaüstü olaydan etkilenen bir diğer alanda Kaputaş Plajı'dır arkadaşlar. Kaputaş Plajı dünyanın ilk on kum plajından bir tanesidir ve Kaputaş Plajı'na gidenleriniz, görenleriniz, fotoğraf videosunu çekenleriniz olmuştur. Kaputaş Plajı'na plajın içerisine inmeden yolda dönüşte bir viraj alan bulunmaktadır. O alanda mağaraya benzer bir ya da kanyona benzer bir alan bulunmakta.
Anne ben denizin bu alanları da ben ayağım değebilir mi?
O alanda bölgemizde on iki ve on dört şiddetindeki bu iki büyük depremden etkilenen bir diğer alan olarak bilinmektedir. Bu bölgede Milattan sonra yüz kırk bir ve iki yüz kırk yılları, milattan önce iki bin ila iki bin beş yüz yıllarına kadar Likya uygarlığı, Bizans uygarlığı, Roma uygarlığı, Osmanlı ve Selçuklu uygarlıkları hüküm sürmüş ve yaşamışlardır. Kentimizin adı Dolcista Liman Kenti dedim. Limanımızın adı, Batık limanımızın adı Dolcista Limanı dedim.
Anne bak merdivenler var.
Yer yer ilerlerken üç ana dönem unsuru kalıntılar gözlemleyeceğiz.
Acaba ne merdivenleri?
Bunlar sırasıyla Roma, Bizans ve Likya döneminde yapılıp daha sonra Osmanlı ve Selçuklu dönemlerinde restorasyona uğrayıp günümüze kadar ayakta kalmakta güçlük çekmeyen yapılar. Peki bunları nasıl ayrıştıracağız? En eski ve en düzenli yapılar Romalılar dönemine ait kalıntılardır. Bunun sebebi ise Romalılarda kölelik yaygın olduğu için köleleri çalıştırarak daha düzgün ve daha düzenli yapılar ortaya çıkarmayı başarmışlardır. Hafif böyle savaş kalıntılarının olduğu çarpık çırpık yapılar, Bizans dönemine ait kalıntılar ve en yeni taşlarla restore edilip günümüze kadar gelmekte, ayakta kalmakta güçlük çekmeyen yapılar ise Likya döneminde yapılıp daha sonra Osmanlı ve Selçuklu dönemlerinde günümüze kadar gelen yapılar olarak bilinmektedir.
Üzerinde bulunmuş olduğumuz Kekova Adası'nın ismi Kakova, Kekikova, Kekik Adası isminden gelmekte. Öğleden sonra Simena Kaleköy'e gittiğimiz zaman Simena Kaleköy'de Çalba ismini vermiş olduğumuz adaçayı, kekik çayı satan ablalarımızı ve kardeşlerimizi göreceksiniz. O alanda da bölgemizin simgesini sizlerin gözünün önüne sermeyi başaracağız.
Ne? Baba. Bak. Baba. Bunlar ne için? Ablam için mi onlar? Ablanın mı? Ben bunları yiyeceğim. Baba.
Hemen sağ tarafımıza doğru baktığınız zaman bir yapı gözlemliyorsunuz.
Bak.
Bu yapımız bir hamamdır arkadaşlar. Hamama dikkatli bir şekilde baktığınız zaman üç ana bölüm odacıklı sistem halinde, oda halinde markalanmış durumdadır. üç ana bölüm sıcak, soğuk ve ılık şekilde suyun sıcaklık soğukluk akışını sağlayan bölümü, arka dikdörtgen içeriye gömme kısmı hacet görevi için kullanılan alanı ve oval silindir şekilde görmüş olduğumuz alanda hamamın su depolama kazan kısmı olarak bilinmektedir. Hamam Roma döneminde yapılıyor. Daha sonra Osmanlı ve Selçuklu dönemlerinde Osmanlı-Selçuklu restorasyon usulüne göre restore edilip şehrin giriş çıkış noktalarına veba hastalığından korunmak amacıyla konuşlandırıldığını bilmekteyiz. Bir benzeri de az önce geçmiş olduğumuz tersane koyu içerisinde bulunmaktadır. Bir diğeri de hemen bu alanda bulunmakta. Bölgemiz üzerinde Kekova Adası üzerinde iki adet hamamımız var ve bunun daha net gözlemlendiği için hemen buraya doğru devam ettim ve hamamımızı da gözlemledik. Yine sağ tarafımıza doğru baktığınızda bir Likya denizi taktiği görüyorsunuz. Bu bir su sarnıcıdır arkadaşlar. Likyalılar denizden şehre su taşımacılığını sağlamak için su sarnıçları ve su kemerlerini kullanmışlardır. Dünya tarihi üzerinde ilk defa yağmur suyunu depolayıp kullanan medeniyet de Likya uygarlığı, Likya medeniyeti olarak bilinmektedir. Patara ve Santos antik kentleri Likya'nın başkentleridir arkadaşlar. Patara plajına gidenleriniz, görenleriniz, duyanlarınız olmuştur. Plaja giriş yaparken kapıya benzer bir alandan geçiyorsunuz Patara plajına giriş yaparken. O bir kapı değildir arkadaşlar. O bir su kemeridir. Yani Instagram storylerinize Patara kapısı yazdıysanız hemen onu düzeltin arkadaşlar. Az önceki su sarnıcı gibi o da bir su kemeridir ve denizden şehre su taşımacılığı için Likyalılar su kemerleri ve su sarnıçlarını kullanmışlardır. Tepeye doğru baktığınızda iki giriş kapılı, tek pencereli ve duvarlarında karecik oyma bölmeler görmüş olduğunuz yapımız arkadaşlar klasik bir Roma hanesidir. Roma hanesi olduğunu nereden anlıyoruz? Sağ kapının üst tarafına doğru baktığınızda taşların deprem sonrasında çıkmış hali gibi düşünebilirsiniz. Taşların o alandan ayrıldığı karecik delikler görüyorsunuz. O alan arkadaşlar depremler sonucunda değildir. Hanelerin üzerinde gözetlemek için Yapılara böyle tarz delikler bırakmışlardır ve şehri ve kenti gözetlemek için bu tarz yöntemlere başvurduklarını da bilmekteyiz. Biraz daha yukarıya doğru baktığınızda üç ana giriş kapısıyla ortadan birbirine bağlanan ve ayakta kalmakta güçlük çektiğini fark ettiğiniz yapımız Bizans döneminde yapılmıştır ve dikkatli bir şekilde bakarsanız savaş kalıntılarını bizlere net şekilde izletmektedir. Bizans döneminde yapılmış bir ibadethanedir arkadaşlar. İbadethanenin hemen sağ tarafına doğru baktığınızda ağacın arkasında tek pencereli bir alan görüyorsunuz. O alanda ibadethane ile beraberdir ve şu görev için kullanılır. Şu an günümüzde nasıl ezan sesleriyle ibadethaneye çağrılıyorsak, camiye çağrılıyorsak eski zamanda Hristiyan Ortodoks Katoliklerinde dini mezhep, dini inanç ayrılıkları yaşanmaktaydı. İbadetlerini gizli saklı yaşamayanları o alandan ibadete davet ediyorlar. Gizli saklı yaşayanlar ise hemen sağ tarafımıza doğru bakalım. Bir kilise kapısı görüyorsunuz. Kilise kapısında yarık kısmın bir karış sağ tarafına doğru baktığınız zaman arkadaşlar çok net göremezsiniz. Hristiyanların artı şeklinde haç sembolü kapının üst kısmında, yarık kısmın bir karış sağ tarafında bulunmaktadır. İbadetlerini gizli saklı yaşayan Ortodokslar ve Katolikler, ben ibadetimi bu alanda sağladım, güvenilir manasında bu şekilde kapıların üzerine ve ibadet alanı sağladıkları alanların üzerine Hristiyanların artı şeklinde haç sembolünü çizerek bu tarz güvenilir ibadet yöntemine başvurmuşlardır. Gizli saklı yaşamayanlar hemen ibadethaneden görevi icra ediyorlar. Gizli saklı yaşayanlar bu yönteme başvuruyorlar. Görmüş olduğunuz kilise kapısı Batıkşehir Liman Kenti'nin en önemli kalıntısıdır. iki bin on altı yılından beri UNESCO Dünya Miraslar Listesi adı altına alınması hakkında da çalışmalar devam etmekte. Bir benzeri de Santos Antik Kenti üzerinde bulunmaktadır. Yine hemen sağ tarafıma doğru baktığınızda birbirine paralel küçük küçük karecik taşa oyma bölmeler görüyorsunuz. İlk bakışta sizlere bir film şeridini andırabilir. Bu bir film şeridi değildir arkadaşlar. Bu en bilindik Likya Denizi Deniz Fener taktiğidir. Gözlerinizin önüne ateş olsun, mum olsun, aydınlatma eşyaları olsun, onları getirin. Onları o alana paralel şekilde konuşlandırarak denizden karayı aydınlatmak amacıyla Likyalılar bu tarz yöntemlere başvurmuşlardır. Tepeye doğru baktığınızda ise duvarının oval şekilde yarık, kapısının ayakta kalmakta güçlük çektiğini fark ettiğiniz yapı bir Bizans gözetleme kulesidir. Likya döneminde yapılıp daha sonra Bizans döneminde restorasyona uğramıştır ve savaş kalıntıları sonucunda da bu halini almıştır. Olay şu kadar basit. Gözetleme kulesinden denizi gözetliyorlar. Eğer Dolchista hanedarıysanız, Dolchista liman kentinin bir bireyiyseniz veyahut da Likyalı bir tüccarsanız limanın ışıkları yanıyor. Ama eğer bir tehlike unsuruysanız şehir savunma stratejisine geçiyor. Likyaların savunma stratejisi de şudur arkadaşlar. Kadınlar ve çocuklar geride, erkekler önde şeklinde kuşatmayı her zaman savuşturmaya çalışmışlardır. Bunun sebebi ise Likyalılar kadın kavramını hep el üstünde tutmuş, kadına daha fazla değer vermişlerdir. Likyalılar anaerkil sistemi benimsemiştir. Anaerkil sistemden kastım, Kadınların meclis sisteminde daha baskın olduğu sisteme anaerkil sistem adı verilmektedir. Bakıyorum hanımefendiler bunu duyduktan sonra gülümsemeye başladılar. Hemen sol tarafıma doğru baktığınızda Simena Kaleköy'ü daha net görüyorsunuz. Sim, Ena, Güzel Ana, İyi Ana isminden gelmektedir ve anaya, kadın ekine ne kadar fazla önem verdiklerini bu şekilde de belirtmişlerdir. Ve bir yapıdan daha bahsedeceğim arkadaşlar. Bu yapıyı ne yazık ki çok net gözlemleyemeyeceksiniz. Bunun sebebi ise yapımız hemen sağ tarafında yerin altına doğru gitmekte. Ağaçların altında duvarlarla örülü bir alan olarak başlıyor ve gördüğünüz üzere taşların içi çukurmuş gibi kendini dışarıya meyil olarak verdiğini fark etmektesiniz. O alan Likya'nın kullanmış olduğu en büyük iki şarap mahzeninden bir tanesidir. Bir diğeri ise arkadaşlar iki bin on altı yılında Antalya ili Elmalı ilçesi Alikarna kasabası üzerinde yapılan ağaç, balta ve şarap mahzen bulguları sonucunda keşfedilmiş. Bir diğeri ise hemen sağ arka kısmımızda yerin altına doğru devam etmektedir. Teke Yarımadası üzerinde Likya'nın kullanmış olduğu en büyük iki şarap mahzenleri birisi Kekova Adası, biri Elmalı ilçesi üzerinde bulunmaktadır. Likyalılar Teke Yarımadası ismini vermiş olduğumuz bu bölgede yaşamaktadırlar. Sınırları batıya doğru Patara Santos antik kenti, doğuya doğru Faselis, Tekirova, Kemer antik liman kenti, iç kısımlara doğru da Toros Dağları'na kadar uzanmaktadır.
Şarap diyor. Bunlar yaşadıkları ev şato galiba.
Geçimlerini şarap, sedir katranı, sarnıç ağacı gibi maddelerin işlemeciliği ve bunun ticareti üzerinden devam ettiriyorlar ve bunu dört ana ticaret limanı kenti üzerinden yürütüyorlar. Sırasıyla Patara Santos antik limanı, üzerinde bulunmuş olduğumuz Dolcista liman kenti, Kekova Adası, Faselis, Tekirova, Kemer antik liman kenti ve birazdan köşeyi dönünce görecek olduğunuz teknelerin o yöne doğru ilerlediği alan Sisli Şehir Yaşantısı Demre ilçesi Andreke liman kentidir. Dördüncü liman kentimizde hemen karşıda görecek olduğunuz Demre ilçesi olarak bilinmektedir. Likyalılar dünya tarihi üzerinde yağmur suyunu depolamasının yanı sıra arkadaşlar dünya tarihinin en üzücü ilkine de Kekova Adası üzerinde imza atmışlardır. O da şudur. Likyalılar dünya tarihi üzerinde ilk defa toplu intiharları gerçekleştiren medeniyettir. Nasıl mı? Birincisinde Pers medeniyeti üzerinde bulunmuş olduğumuz Kekova adasını kuşatıyor. Kadınlar ve çocuklar geride, erkekler önde şeklinde kuşatma savuşturulmaya çalışıyor. Fakat arkadaşlar erkekler kuşatmayı savuşturamayınca kadınlar ve çocuklar şehrin ortasındaki ağaçlara toplu şekilde idam sehpaları kurup kendilerini sallandırıyorlar. Dünya tarihinin en büyük birinci toplu intiharı Kekova Adası üzerinde, Teke Yarımadası üzerinde gerçekleştiriliyor. Bir diğerinde ise Büyük İskender'i herkes biliyordur. Büyük İskender Alexander the Great olarak bilinen bir Makedon imparatorudur. Büyük İskender bu toprakları fethi amacıyla yaşamıştır arkadaşlar. Önce Patara başkentimiz alıyor, kuşatıp alıyor. Daha sonra Santos, e, Santos en uzun süre başkentlik görevi icra eden Likyalıları alan Santos'u kuşatıp alıyor. Son olarak kuşatmayı Kekova Adası Dolcista liman kentine taşıyor.
Yine kadınlar ve çocuklar geride, erkekler önde şeklinde kuşatma savuşturulmaya çalışıyor. Fakat arkadaşlar erkekler yine kuşatmayı savuşturamayınca kadınlar ve çocuklar bu sefer farklı bir yöntemle intihar girişiminde bulunuyorlar. O da şudur. Şehrin ortasına oval şekilde bir ateş yakıyorlar. Kadınlar ve çocuklar içerisine atlıyor. Yanarak toplu şekilde toplu intihar girişiminde bulunuyorlar. Bu da dünya tarihinin en büyük ikinci toplu intihar olarak Kekova Adası, Teke Yarımadası üzerinde kayıtlara geçiyor. Dolayısıyla